Mega Mag'den herkese merhaba, ben Ecem. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. Galatasaray'ın golcüsü Mauro Icardi sakatlığından dolayı yeşil sahalardan uzak kalınca soluğu eşi Wanda Nara ile birlikte Arjantin'de aldı. "Arkadaştık, birbirimizle sürekli telefonda konuşurduk. Onu kızlarla tanıştırdım. Biriyle birlikte olduğunda bana söylerdi" diyen Wanda Nara, kocasının o dönem iki telefon taşıdığını ve kadınları kıtalara ayırdığını ifade etti. Icardi ile bir tekne buluşmasında iş ve kadınlar için olan telefonu gören Wanda Nara, telefondan birini denize attığını da itiraf etti. Bir süredir formsuz bir grafik sergileyen Icardi'nin keyifli halleri dikkat çekti. Fakat Wanda Nara ile aşk dolu pozlar veren Icardi'nin paylaşımı ve tatili Galatasaray taraftarlarını kızdırmıştı. Tatilde keyif yapan Icardi yeni saçlarını da paylaşmayı ihmal etmedi. Eski haline dönen Icardi saçlarını yeniden civciv sarısına boyattı. Filmlerinin yanı sıra şovlarıyla da yıllara damga vuran başarılı komedyen Cem Yılmaz iddiaya göre Levent'teki villasını yüz milyon liraya satışa çıkardı. Ünlü komedyenin emlakçısından da bu konunun gizli kalmasını istediği öne sürüldü. Evini satıyor iddialarına sinirlenen Yılmaz sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Başarılı komedyen bugün tuhaf bir şekilde curcuna yapılan fotoğraf, drone çekimi vesaireyle haber yapılan evini satıyor haberi artık şakadan çıktı ve maksatlı bir şeye dönüştü. Çok eğleniyorsunuz belli ama bu haberin amacı tam olarak nedir acaba? Uydurma olduğu gibi evin üstünde drone ne? O kısmı enteresan. Gülmedim, komik değil diyerek haberlerin asılsız olduğunu vurguladı. İşindeki başarısının yanı sıra son derece ilgili bir anne de olan Çağla Şıkel'in paylaşımlarına oğullarıyla eğlenceli halleri damga vuruyor. Çağla Şıkel son olarak evinin manzarasını takipçileriyle paylaştı. Ünlü modelin sekiz yüz metrekarelik dokuz odalı lüks villasının iç dekorasyonunda dikkat çekti. Yıllardır aynı evde yaşayan Şıkel evinin her şeyiyle kendi ilgileniyor. YouTube kanalında yaptığı programlarla dikkat çeken Armağan Çağlayan sık sık düşüncelerini dile getiriyor. Çağlayan son olarak döner fiyatlarına gelen zamma sitem etti. X hesabından gittiği dönercideki menüyü paylaşan ünlü isim masalara fiyat listesi koymak zorunlu olunca insanın bütün iştahı kaçıyor. İki porsiyon İskender döner, iki meşrubat bin T L. Daha da gitmem ifadelerini kullandı. Çağlayan'ın paylaşımının takipçilerinden de destek yorumları yağdı. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin çarpıcı magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.